Halkı uçtu. Yolda düşündüm, bizim çocuklar tanımıyorlar bu hayvanları. Bir hayli garibime gitti doğrusu. Bir baba olarak verdim kararı, anında bir ters U dönüş doğru hayvanat bahçesine. Biliyoruz ayıp oldu hakim bey ama zar zor girebildik içeriye. Bak evladım, buna ayı derler. Ormandan inip şehre gelirler. Biraz ağırdır, hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler.
Evet babacığım, ona ayı derler. Ayılar bizleri çok severler.
Efe elma yiyor. Efe elma yiyor.
Ağır mağır hantaldır ama armudun iyisini ayılar yer.
Ayılar da elma yiyor.
Elendin. Yiğit elendi.
Senin de canın günün birinde armudun iyisini yemek isterse sakın ha aman manava gidip de
Eylül elendin.
Ya.
armutları tek tek elleme. Adamın kafası bir de atarsa bayram
İnci oraya bakma.
Öykü elendin.
Eğlenmedim.
Elendin.
Eğlenmedim ya. İnci Eylül oraya bakma.
ağzını bir açarsa sana neler der biliyor musun?
Eylül diyorum. İnci oraya bakmayın diyorum Eylül Efe.
Mahalli duyar.
Tunahan elendin. Tunahan
Buraya mı bakalım?
Elendin. Nasıl elendin ya?
Bu tarafa mı bakalım?
Rezil olursun. Hadi bakayım. Bir de Y'de.
İnci elendi.
Ayda.
Efe.
Şimdi bir de I.
Efe de ama şey e, daim doğmuşken şöyle yapıyordu. Evet teyze.